Merhaba, Yemek Sözlük olarak bugün senin için e, özel bir konuyu masaya yatırıyoruz. Uskumru.
Evet, uskumru. Hem lezzetli hem de faydalı.
Aynen öyle. Kaynaklarımız da Yemek Sözlük'ten. Bu balığın ne olduğunu, faydalarını, hani nasıl pişirilir, neden daha çok yemeliyiz bunları konuşacağız. Peki hemen girelim konuya. Uskumru tam olarak nedir? Şu Scomber scombrus denilen tür değil mi?
Evet, o. Özellikle bizim denizlerde, Karadeniz'de, Marmara'da bolca bulunur. Yağlı bir balık.
Hı hı. O ince uzun yapısı, sırsındaki o mavi yeşil çizgiler, gümüş rengi karnı, çok tipik yani.
Kesinlikle. Ve tabii omega üç, D vitamini deposu adeta.
Türk mutfağında da yeri ayrı. Izgarası, buğulaması, hatta lakerdası bile var.
Lakerdası apayrı bir kültür zaten.
Çok tanıdık bir balık gibi duruyor ama onu özel kılan ne? Neden bu kadar değerli aslında?
İşte orası gerçekten ilginç. Faydalarına bakınca e, mesela sadece yüz gram uskumru günlük D vitamini ihtiyacının neredeyse yarısını karşılıyor, biliyor musun?
Neredeyse yarısını mı? Şaka gibi. Bu özellikle kışın falan e, güneş görmediğimiz zamanlarda müthiş bir destek demek.
Kesinlikle, kesinlikle. Ve tabii ki omega üç yağ asitleri o konuda da çok güçlü. Sadece kalp için değil,
Evet, onu hep duyuyoruz. Başka ne var?
şey kaynağımızın da vurguladığı gibi sinir hücrelerinin daha iyi çalışmasına yardım ediyor. Yani beyin sağlığı için önemli.
Beyin sağlığı.
Hmm. Hatta bazı araştırmalar Alzheimer riskini azaltabileceğine dair hani işaretler olduğunu söylüyor. Bu da bizim sularımızda bol bulunan bir balık için bayağı önemli bir fayda aslında.
Alzheimer bağlantısı. Bu ilginçmiş. Genelde pek konuşulmaz uskumruyla ilgili. Başka?
Cilt sağlığı var mesela. Hücre yenilenmesini destekliyor, yaşlanma belirtilerini geciktirebiliyor.
Oo, güzel.
E, aynı zamanda hücre yapısını güçlendirdiği için saç dökülmesine karşı da etkili olabiliyor.
Vay canına.
E, bitmedi, amino asit ve protein zenginliği var. Bu da kansızlığa karşı koruyucu, genel olarak da vücut direncini artırıyor. Yani hastalıklara yakalanma riskini azaltıyor.
Tam bir sağlık bombası o zaman.
Özellikle sonbaharda bollaştığında tüketmek bu yüzden öneriliyor ya, tam bir mevsimsel kalkan gibi yani.
Harika. Ama şimdi piyasada başka popüler balıklar da var. Yani ne bileyim somon mesela çok konuşuluyor, sardalya var. Uskumru bunlarla kıyaslandığında nasıl?
Güzel soru. Kaynaktaki tabloya baktığımızda yüz gram için konuşursak uskumru iki nokta beş gram ve somon iki nokta üç gram omega üçte hemen hemen başa baş.
Çok yakınmış.
Evet, e, sardalya biraz daha geride kalıyor, bir nokta beş gram.
Kalorileri de çok benzer. iki yüz beş iki yüz sekiz kilokalori civarı hepsi. Neredeyse aynı yani.
Ama asıl ilginç olan şu değil mi? Uskumru genellikle somona göre çok daha e, ekonomik.
Kesinlikle. İşte bu çok önemli bir avantaj. Benzer besin değerine daha uygun fiyata ulaşabiliyorsun.
Bu harika bir şey. Yani herkesin ulaşabileceği bir sağlık kaynağı aslında.
Tam da öyle. Bu ekonomiklik o faydalara düzenli erişimi kolaylaştırıyor. Pişirme konusuna gelirsek, yağlı bir balık olduğu için o değerli besinleri omega üçü falan kaybetmemek adına kızartmaktan kaçınmak en iyisi.
Evet, kızartma lezzetli oluyor ama besin değeri gidiyor değil mi? Peki ne yapmalı? Fırın, ızgara.
Aynen, fırın ve ızgara şahane seçenekler. Hem de kendi yağıyla piştiği için ekstra yağ da çok gerek kalmıyor.
Kaynaktan birkaç pratik öneri vereyim o zaman. Mesela ızgara için balığı temizle, içine biraz maydanoz, limon dilimi koy, üzerine azıcık zeytinyağı gezdir, sonra her iki yüzünü dörder dakika kadar pişir. Çok uzun değil.
Hı hı, çabuk pişiyor zaten.
Buğulama için de şöyle diyor, soğan, domates, biber doğra, tencereye balıkla beraber yerleştir, üzerine limon suyu, zeytinyağı gezdirip kapağı kapat, kısık ateşte yaklaşık yirmi dakika.
Sebzelerle birlikte o da çok lezzetli olur.
Fırında yapmak isteyenler için de Yemek Sözlük yazarlarından bazen tatlı, bazen tuzlunun bir tarifi varmış, ona bakılabilir. Ama en önemli ipucu neydi?
Fazla pişirmemek, kurursa bütün lezzeti kaçar, o güzelim yağlı dokusu gider.
Aynen öyle. Peki tazeliği nasıl anlarız? Balık alırken nelere dikkat etmeli?
O da kritik, bir kere gözleri parlak olacak ve dışa doğru bombeli duracak. Bulanık göz, bayatlık işareti.
Tamam, gözler önemli.
Kokusu, hafif temiz bir deniz kokusu olmalı. Böyle ağır, keskin bir balık kokusu varsa, o pek iyi değil.
Anladım. Deniz gibi kokmalı yani.
Evet. Eti de sıkı olmalı. Parmağınla bastırdığında içine göçüp kalmamalı, hemen eski formuna dönmeli.
Harika tüyolar, teşekkürler. Yani özetlersek uskumru hem cep dostu hem besin deposu hem de bizim denizlerimizin bir değeri. Çocuklardan yaşlılara herkes için müthiş.
Kesinlikle. Bitirmeden önce aklında bir soruyla bırakalım mı seni?
Olur, nedir?
Uskumru gibi hem yerel, hem bu kadar besleyici, hem de dediğimiz gibi ekonomik bir balık, sence neden bazen sofralarımızda hak ettiği ilgiyi, o popülerliği tam olarak göremiyor?
Hmm, güzel soru gerçekten. Üzerine düşünmeye değer.
Belki de bunun nedenleri üzerine biraz kafa yormak istersin.
Evet, kesinlikle. Daha fazla tarif, pişirme tekniği ve uskumru gibi değerli besinler hakkında daha fazla bilgi için Yemek Sözlük nokta com'u ziyaret etmeyi unutma.
Aynen, mutlaka göz atın.
Bizi takipte kal ve tabii ki abone ol ki sonraki derinlemesine incelemelerimizi kaçırma. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.